Şimdi gelin oldukça kışkırtıcı bir fikre dalalım. Profesör İlhami Güler'in modern İslam düşüncesinin tabiri caizse zamanda donup kaldığına dair o meşhur eleştirisini hep birlikte masaya yatıralım. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Ve gerçekten de sarsıcı bir iddia bu. Güler'e göre asıl problem öyle teolojik falan değil, tamamen psikolojik bir mesele. Sanki henüz tam olgunlaşamamış bir inançla karşı karşıyayız. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? İşte Güler'in yaklaşımı burada gerçekten çok ilginçleşiyor. Diyor ki, teolojik ekollere birer doktrin gibi bakmayı bırakalım. Onun yerine gelin bunları bir insanın kendi hayatındaki psikolojik gelişim evreleri gibi düşünelim. Çocukluk, ergenlik, yetişkinlik gibi. Bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Güler diyor ki, Selefilik tıpkı bir çocuğun psikolojisi gibidir. Hani çocuklar soru sormaz, sadece anne babasına yani otoriteye güvenir ya, işte aynen öyle. Tek beklenen şey mutlak itaat. Diğer tarafta ise yetişkin psikolojisi var. Aklıyla ve vicdanıyla yolunu bulan, kendi kararlarının sorumluluğunu alan bir zihniyet. Peki, Sünnilik bu denklemin neresinde duruyor? Ha, Güler onu da bir ergen psikolojisine benzetiyor. Şöyle düşünün, hani otoritenin doğrularını temel olarak kabul edersiniz ama bir yandan da içten içe ama neden böyle diye sormaya başlarsınız ya. İşte tam olarak böyle bir ara dönem, kendi sesini, kendi duruşunu henüz tam olarak bulamamış bir geçiş evresi. Tamam, çocukluk ve ergenlik aşamalarını anladık. Ama eğer bunlar sonradan ortaya çıkan durumlar ise, o zaman sormamız gereken asıl soru şu. Güler'in kaybolduğunu iddia ettiği o orijinal, o yetişkin ideal neydi? Yani işin en başında ne vardı? İşte tam bu noktada Güler, Kur'an'ın kendisinin bu entelektüel olgunluğu tetiklemek için tasarlanmış iki devrimci adım attığını söylüyor. Birincisi, doğaüstü, şaşırtıcı mucizeler dönemini bitiriyor ve onun yerine doğanın, evrenin kendisini üzerine kafa yorulması gereken bir ayet, bir işaret olarak sunuyor. İkincisi ve belki de daha önemlisi, sadece alimleri değil, herkesi, yani sokaktaki sıradan insanı bile aklını kullanmaya, düşünmeye davet ediyor. Ve bu benzetme gerçekten müthiş. Diyor ki, Kur'an'ın yaptığı şey aslında Sokrates'in antik Yunan'da yaptığının aynısı. Sokaktaki insanı bir filozof, bir düşünür olmaya çağırmak. Yani amaç şu, bu derin ahlaki ve teolojik konular sadece küçük bir elit zümrenin tekelinde kalmasın, herkes bu düşünce sürecine dahil olsun. Peki, eğer başlangıçtaki ideal bu kadar yüksekse, yani herkesin bir düşünür olması hedefleniyorsa, o zaman akla şu can alıcı soru geliyor. Ne oldu da işler tersine döndü? Bu dinamik, canlı düşünce süreci nerede ve nasıl oldu da donup kaldı? Güler'in cevabı çok net. Bu bir kaza değildi, bu bilinçli bir tercihti. Bize tarihte bir kırılma anı gösteriyor. Öyle bir an ki o dinamik, sorgulayan, çağa ayak uyduran yorum geleneği, yani içtihat kapısı yavaş yavaş kapatılıyor ve yerine katı, sorgulanamaz dogmalar yerleştiriliyor.
İşte o büyük donma anını başlatan, fitili ateşleyen fikir tam olarak bu. İmam Şafii'nin bu doktrini, yani hakikat yalnızca Allah ve Resulünün söylediğidir, gerisi şeytanın fısıltısıdır anlayışı, Güler'e göre insan aklının ve yorumunun rolünü neredeyse sıfırlıyor. Bunun sonucu ne? yedinci yüzyılda ortaya konan yorumlar ve hukuk, sanki zamanın ötesindeymiş gibi mutlak ve değiştirilemez bir hale geliyor. Peki bunun birey üzerindeki etkisi ne oldu? İşte Güler'in tabiriyle Müslüman vicdanının körelmesi. Çünkü artık bireylerin aktif, düşünen, kendi ahlaki pusulasıyla hareket eden özneler olmaları beklenmemeye başlandı. Yapmaları gereken tek şey otoriteye sorgusuz sualsiz itaat etmekti. Peki bu derin tarihsel teşhisi koyduk. Güler, donmuş olan bu geleneğin buzlarını çözmek için ne gibi çözümler öneriyor? Gelin şimdi biraz da buna odaklanalım. Güler'in ilk ve en önemli uyarısı siyasetle ilgili. Diyor ki eğer dini dili o dogmatik, sorgulanamaz yapısıyla alıp siyasetin tam merkezine koyarsanız bunu sizi götüreceği üç kaçınılmaz tehlike vardır. Birincisi, siyasi pozisyonlarınız ilahi birer hakikate dönüşür ve asla tartışılamaz. İkincisi, size katılmayanlar kolayca tanrı düşmanı ilan edilir ve şiddet meşrulaşır. Ve üçüncüsü, devlet, Tanrı adına hayatınızın her alanına müdahale etme hakkını kendinde görür. Bu donmuş teolojinin siyasette yarattığı dünya görüşünün en somut örneği de işte bu kavram. Dar al-Harb, yani savaş yurdu. Bu bakış açısı dünyayı çok net bir şekilde ikiye ayırır. İslam yurdu ve savaş yurdu. Yani Müslüman olmayan dünyayla sürekli bir çatışma halini temel alan bir siyasi zihniyet. İşte Güler, tam da bu çatışmacı anlayışın karşısına bambaşka bir alternatif koyuyor. Dar al-Dava, yani davet yurdu. Bu ne demek? Dünyayı bir savaş meydanı olarak değil, ortak insani ve ahlaki değerler üzerinden diyalog kurabileceğimiz barışçıl bir etkileşim alanı olarak görmek demek. Aslında yaptığı şey, Kur'an'ın o en baştaki akıl, diyalog ve adalet çağrısına geri dönmek. Yani özetleyecek olursak, Güler'in önerdiği yol haritası iki ana sütun üzerinde yükseliyor. Birincisi, merhametli siyaset. Yani siyasi tartışmaları Tanrı'nın emri budur diyerek bitirmek yerine evrensel akla, ahlaka ve herkesin iyiliğine dayandırmak. İkincisi ise dinamik şeriat. Yani hukukun donmuş bir metin olmadığını, tıpkı Tanrı'nın farklı çağlara farklı vahiyler göndermesi gibi hukukun da tarihle birlikte gelişmesi ve değişmesi gerektiğini kabul etmek. Ve işte bütün bunlar bizi Güler'in argümanının en can alıcı ve belki de en zorlayıcı noktasına getiriyor. Güler'in temel mantığı aslında çok basit ve güçlü. Bakın diyor, Tanrı'nın kendisi bile insanlığın değişen ihtiyaçlarını görerek farklı çağlarda dini hukuku güncellemiştir. Bu demek oluyor ki değişimin ve adaptasyonun kendisi aslında ilahi modelin bir parçası. Yabancı bir şey değil, sistemin özünde var. Ve işte bu mantık silsilesi bizi en başa, o psikolojik benzetmeye geri döndüren o büyük ve kışkırtıcı soruya getiriyor.
Peki, madem peygamberlik sona erdi ve vahiy artık hukuku güncellemiyorsa, o zaman günümüz dünyası için gereken güncellemeleri yapma sorumluluğu kime ait? Aslında Güler'in bu sorusu bir sorudan çok daha fazlası. Bu bir çağrı. Diyor ki, artık o çocukluk psikolojisini geride bırakıp yetişkin bir inancın getirdiği sorumluluğu üstlenmenin zamanı gelmedi mi?